MED KASR kelimeleri. Kur'an-ı Kerim'de bazı kelimelerin altında küçük ve eğik olarak med şu şekilde yazılıyor med veya kasr şu şekilde yazılıyor ifadeleri yer alır. Bu ifadelerden med bulunduğu harfin uzatılarak okunacağını gösterir. Şurada eğik olarak yazmış, bakın görüyorsunuz. Med yazısı var. Küçük bir şekilde yazılıyor ve hangi harf uzatılacaksa o harfin altına yazılıyor. Burada şu hemze uzatılacağı için hemzenin altına yazılmış. Şimdi okunuşunu gösterelim. Yuraune, yuraune şeklinde uzattık med yazısından dolayı. Kasır bulunduğu harfin uzatılmadan okunacağını gösterir. Yine eğik şekilde şu şekilde yazıyor. Hangi harf uzatılmayacaksa o harfin altına yazılır. Burada nun harfin altına yazılmış. O yüzden onu uzatmayacağız. Her ne kadar elif olsa bile ena şeklinde okunacak gibi gözükse bile biz sanki elif yokmuş gibi okuyacağız. Ene diyeceğiz. Ene. Şimdi okunuşlarını görelim. Mustehziune ene raufun ma'ukum ve la yeuduhu yuraune enbiuni uli be'sin utuhu evliyauhu ve meleihi evliyauhum şurakaukumu ruusekum yeuduhu Davudu. Dersimiz bitmiştir. Allah'a emanet olun.